Kıymetli dostlar, erkekler kadın konusunda hassas olurlar. Bir insan sonuçta Cenab-ı Hak erkeği erkeklik duygularıyla yaratmış, kadını da kadın duygularıyla yaratmış. Erkek hanıma ihtiyacı vardır, hanımın da erkeğe ihtiyacı vardır. Ne olursa olsun erkek için kadın, kadın için de erkek ayrı bir nimettir, ayrı bir güzelliktir. Bundan dolayıdır ki eşlerimizi gerçekten bir değer olarak bilmeliyiz. Şunu unutmamamız lazım ki gülünü koklanmak isteyen dikenine katlanır. Kıymetli dostlar, eşlerimiz bizim için öyle büyük bir nimettir ki bizi en büyük haramlardan bir haramdan kurtarmış olur. Hayat arkadaşımız çocuklarımızın annesi, onların terbiyecisidir. Bize yaptığı psikolojik arkadaşlık gerçekten yeri doldurulabilecek cinsten değildir. Annenin yerini kimse dolduramaz ama anne de eşin yerini dolduramaz. Babanın yerini kimse dolduramaz ama eşin yeri ayrıdır, babanın yeri ayrıdır. Baba babadır, anne annedir, eş ayrıdır. Bir insan annesinin babasının yaşadığı bölgeye gitse seferiliği bitmez. Hala seferi olarak devam eder kendisi ayrı bir yerde oturuyorsa. Ama eşini bir yere yerleştirmişse, diyelim ki eşini Bursa'ya yerleştirdi. Bir başka eşini de İstanbul'a yerleştirdi. İstanbul'a geldiği zaman seferi değildir. Bursa'ya gittiği zaman da seferi değildir. Yani vatanı aslilik eşe göre ayarlanır ama anneye babaya göre ayarlanmaz. Bunu niçin söyledim? Annenin yeri elbette müstesnadır, babanın yeri müstesnadır ama eşin yerini kimse dolduramaz.